Giriş yapıyoruz arkadaşlar. 9. sınıfın ikinci döneminin oldukça önemli bir yer kaplayan konusudur arkadaşlar. Tabi burada ortaokuldan bazı temel bilgileri hatırlıyor olmanız gerekiyor. İşte doğruda açı, doğruda açı ile ilgili temel bilgiler. Önce biz üçgeni bir tanımlayalım arkadaşlar. Üçgen dediğimiz şey ne acaba? Arkadaşlar üçgen 3 tane doğrunun kesişimiyle oluşan kapalı bölgeye verilen isimdir arkadaşlar. Bunu hemen hemen herkesin de biliyor olması gerekiyor arkadaşlar. Peki sıradan bir üçgende neler bilmemiz gerekiyor? Onu bir kontrol edelim arkadaşlar. Sıradan bir üçgende öncelikle iç açılar, dış açılar, herkesin bildiği temel bilgileri bir kontrol edelim arkadaşlar. Bir ABC üçgeninde arkadaşlar alfa, beta, bu da teta olsun arkadaşlar. Alfa artı beta artı teta iç açılar toplamı 180 derece kabul edilir. Sebebine beraber bakalım. Bu arada bazı şeyleri de hatırlamış olursunuz arkadaşlar. Şimdi şöyle bir üçgen alalım arkadaşlar. Bir ABC üçgeni. Evet, şu açı alfa, şu açı beta, şu açı da teta olsun sevgili gençler. Şimdi biz ortaokuldan hatırladığımız bazı bilgiler vardı arkadaşlar. Neydi onlar? Şöyle bir hatırlayalım arkadaşlar. Biz şu A noktasından geçen ve tabana paralel bir doğru çizdiğimizde ne oluyordu? Hemen hatırlayın, Z harfi oluşuyor, değil mi arkadaşlar? Şurada bakın şöyle bir Z harfi var. O halde bu açı beta ise bu açıda ne olur? Beta olur. Aynı şekilde bu açı alfa ise Z'den dolayı bu açı ne olur? Alfa olur. Ve burada karşımıza bir tane ne çıktı arkadaşlar? Doğru açı çıktı. Yani şurası. Burada bu üçünün toplamı kaç derecedir arkadaşlar? 180 derecedir. Bu da ne demek oluyor? Bir üçgenin iç açılarının toplamının 180 derece olduğu manasına geliyor sevgili gençler. Peki bir de ne vardı arkadaşlar? Dış açılar toplamı vardı. Bir üçgende dış açıların toplamı nedir? Ona bakalım. Şimdi bu şekli lütfen dikkatle dinleyin. Bir ABC üçgeninde arkadaşlar bu A açısı, bu B açısı, bu da C açısı olsun. Ve biz az önce ne dedik? Bu üçünün toplamı 180 derecedir arkadaşlar. Bu durumda şuradaki açı C ile toplanınca 180 olması gerekiyor. O halde burası nedir arkadaşlar? A artı B'dir. Şimdi şurayı uzatalım. Buradaki açı B ile toplanınca 180 olacak. O halde burası A artı C'dir. Değil mi arkadaşlar? Şurayı uzatalım. Bununla A'nın toplamı 180 olacağına göre o zaman burası nedir? B artı C'dir. Buradan iki şey elde ediyoruz arkadaşlar. Birincisi dış açıları bir toplayalım. Dış açıları toplayalım arkadaşlar. İki tane A var. İki tane B var. İki tane de C var. Peki burası A artı B artı C 180 olduğuna göre iki katlarının toplamı kaçtır arkadaşlar? 360 derecedir. Demek ki dış açıların toplamı neymiş? 360'mış. İkinci elde ettiğimiz önemli bilgi arkadaşlar şu aslında.
Bakın ABC üçgeni, yukarıdaki üçgeni çizeyim. Biz buraya A, buraya B dediğimiz zaman fark ettiyseniz arkadaşlar bir dış açı, yani şurası neye eşit oldu arkadaşlar? A artı B'ye. Demek ki bir dış açı kendisine komşu olmayan iki iç açının neyine eşitmiş arkadaşlar? Toplamına eşitmiş. Şimdi bundan hareketle bazı özel durumları öğreneceğiz arkadaşlar. Nedir bu özel durumlar? Şöyle bir şekil arkadaşlar. Bilmem hatırlar mısınız? Şöyle uçağa benzeyen bir şekil. Bazıları buna şalvar der, bazıları uçak der arkadaşlar. İsmi çok önemli değil. Şimdi burada arkadaşlar şu açıların toplamı neye eşit olur onu kontrol edeceğiz. A, B, burada C diyelim. Şu açıyı A, B, C cinsinden bulmaya çalışalım arkadaşlar. Şimdi bunun için az önce benim size anlattığım iki iç açının toplamının bir dış açı eşit olma mantığını öğreneceğiz arkadaşlar. Kullanacağız. Şimdi biz bunu uzatırsak, şuraya F dersek, A, C, F bir üçgen oldu ve bu da onun bir dış açısıdır. Bir dış açı neydi? Kendisine komşu olmayan iki iç açının toplamı. Yani burası nedir arkadaşlar? A artı B'dir. Peki bir üçgen daha oluştu mu burada? Evet, bir üçgen daha oluştu ve bu aradığımız yer bu üçgenin bir dış açısıdır. Bu A artı B ile C'nin toplamı. O halde burası ne oluyor? A artı B artı C oluyor arkadaşlar. Özetlersek şunu demeye çalışıyoruz. Demek ki uçağa benzeyen bir şekil gördüğümüzde arkadaşlar şu içtekilerin toplamı her zaman şuradaki açıya eşittir. Demek ki burası neymiş arkadaşlar? A artı B artı C imiş. Evet arkadaşlar, devam edelim. Gelen yok şimdilik. Evet, demek ki uçağa benzeyen şekillerde üsttekilerin toplamı neye eşit oluyormuş arkadaşlar? Şu aradakine eşit oluyormuş. Şimdi bununla ilgili temel birkaç tane örnek çözelim arkadaşlar. Şöyle bir ABC üçgeni alalım arkadaşlar. Şöyle bir alalım. Şöyle. Diyelim ki buradaki açıyla buradaki açı birbirine eşit arkadaşlar. Şu açı 100 derece olduğuna göre arkadaşlar M, A, C, B açısı acaba kaç derecedir arkadaşlar? Şurada D diyelim. Şimdi bu tip sorularda arkadaşlar matematiksel işlem, yani cebirsel işlem yapacağız arkadaşlar. Öncelikle eşit olan açılar x diyelim. Burada x diyelim. Sonra da şu alttaki küçük üçgenimizin şu açısına y diyelim ve şu üçgeni tarayayım. Bu taradığım üçgende arkadaşlar x artı y kaç olmalı? 80 derece olmalı, öyle değil mi arkadaşlar? İç açılar toplamı 180 olmalı. Demek ki x artı y'nin 85. Peki bizden istediği açı neresiydi arkadaşlar? ACB açısıydı. Peki ACB açısını kontrol ederseniz şu açı zaten x ile y'nin toplamı mı arkadaşlar? Evet, x ile y'nin toplamı. O halde A, C, B açısı x artı y yani kaç derecedir arkadaşlar? 80 derecedir sevgili gençler.
Devam edelim gene arkadaşlar. Bu sefer şöyle bir iki iç açının toplamının bir dış açı eşit olma durumuyla ilgili soru çözelim. Şöyle bir şekil alalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle bir şey alalım. Diyelim ki A, B, C, D, E bir üçgen arkadaşlar. Şu kenarla şu kenar eşit olsun. O da buna, o da buna eşit olsun arkadaşlar. Sorumuz şöyle olsun sevgili gençler. Diyelim ki <clears throat> bu açı X, bu açı Y olduğuna göre Y bölü X oranı neye eşittir arkadaşlar? Evet bakalım. Arkadaşlar öncelikle ikizkenar üçgenleri nasıl çok hatırlarsınız arkadaşlar. İkizkenar üçgende taban açıları ne oluyordu? Birbirine eşit oluyor. O halde CDE üçgeninde arkadaşlar bu açı X ise o zaman E açısı ne olmalı? X derece olmalı. Peki bu D açısı arkadaşlar CED'nin bir dış açısı olduğuna göre X ile 2x'in toplamı yani nedir burası arkadaşlar? 2x'tir. Şimdi gelelim DEB üçgenine bakalım. DEB üçgeni de bir ikizkenar üçgendir. Öyle değil mi arkadaşlar? DE ile EB eşit olduğuna göre o zaman B açısı da ne olmalı arkadaşlar? 2x olmalı. Şimdi gelelim büyük üçgenimize bakalım. Büyük üçgenimizden kasıt şu arkadaşlar. C, evet, C, E, B üçgenine bakalım arkadaşlar. CEB üçgeni için bu bir dış açıdır. Bir dış açı neye eşit arkadaşlar? Diğer ikisinin toplamı. Diğer ikisi kimdir? 2x ile x'in toplamı. Ne yaptı arkadaşlar? Demek ki bu açı 3x'miş. Peki burada bir ikizkenar var mı? Evet var. Kimle kim eşit? AB ile BE birbirine eşit. O halde bu y açısı da nedir arkadaşlar? 3x'tir. O halde sevgili gençler demek ki y kaç x'e eşitmiş arkadaşlar? 3x'e eşitmiş. Şimdi şurada yerine yazalım. Y yerine 3x yazalım. 3x bölü x o da ne yapar arkadaşlar? 3 yapar. Demek ki y bölü x oranı neymiş arkadaşlar? 3'müş. Evet devam edelim arkadaşlar. Gene bir örnek. Gene ikizkenarı biraz kullanalım arkadaşlar. Evet gene bir ABC üçgeni arkadaşlar. Buraya D diyelim. Diyelim ki bunlar birbirine eşit. Şurada E olsun. Evet. Evet diyelim ki arkadaşlar AB kenarı eşittir AC kenarına.
Ve şu açıyı verelim. Bu açı ne olsun arkadaşlar? 20 derece olsun. Diyelim ki bu açı yani x kaçtır sevgili arkadaşlar? Evet arkadaşlar bakalım sorumuzda neyi veriyor? İki tane ikizkenarımız var. Bu tip sorularda arkadaşlar ikizkenarları daha rahat görebilmek için AB eşittir AC olduğundan dolayı AB ile AC üstünü şöyle tarayalım. Bunlar birbirine eşit. AB ve diğeri kim arkadaşlar? AC. Peki bunlar birbirine eşit olduğuna göre arkadaşlar o halde B açısıyla C açısı eşit olmalı. B açısı x artı 20 idi. O halde bu da nedir? Bu da x artı 20'dir. Peki gelelim CD ile CB eşit olduğuna göre B açısı x artı 20 ise D açısı da nedir? O da x artı 20'dir. Ve karşımıza çıkan şu üçgende arkadaşlar toplayalım açıları. 3x 3x artı 40 eşittir 180. 3x eşittir buradan 140. X eşittir ne olur arkadaşlar? 140 bölü 3. Demek ki aradığımız açı 140 bölü 3'müş sevgili arkadaşlar. Gene bir örnek daha arkadaşlar. Bu sefer şöyle bir örnek olsun. Gene ikizkenarları kullanacağız arkadaşlar. Evet. A, B, C, D. Şurası da E olsun arkadaşlar. Diyelim ki AC eşittir AD'ye. O da eşittir A, B, B, özür, AE'ye. Evet. AC eşittir AD, o da eşittir AE. Evet, şu aradaki açı 20 derece olsun. Bizden A açısını yani C, A, B açısının kaç derece olduğu sorulsun arkadaşlar. Evet, önce bize verilen eşitlikleri bir çizelim. Nereler verilmiş bize eşit arkadaşlar? Şöyle alalım bunu arkadaşlar. Evet, bize eşitlikler neresi verilmiş arkadaşlar? Şu AE eşitmiş AD'ye, o da eşitmiş AC'ye. Siz de soru çözerken böyle işaretleyebilirseniz sizin için güzel olur arkadaşlar. Çözümü daha rahat olur. Şimdi sevgili arkadaşlar burada eşit olan kenarlardan faydalanarak açıları isimlendirelim. Şimdi öncelikle AC ile AD eşit olduğuna göre ben bu açıya A dersem bu açı ne olur arkadaşlar? O da A olur. Aynı şekilde AD AE'ye eşit olduğuna göre ben bu açıya B dersem bu açıda ne olur? B olur. Bizden ACB açısını istiyor. Ona da komple X diyelim. Arkadaşlar burada dikkat ettiyseniz biz şu anda A artı B'yi bulabiliriz. Çünkü şurası 180 olmalıydı. O halde A artı B kaç derecedir arkadaşlar? 160 derecedir. Peki elimizde ne var? Bir tane dörtgen var arkadaşlar. A, C, D, E. Bir dörtgen. Bir dörtgenin iç açılarının toplamı neydi? 360. O halde toplayalım. İki tane A var. Bakın onun biri burada, biri burada. Artı iki tane B var. B'nin biri burada, biri de burada. Artı bir de ne var? X var. Ne olması gerekiyor? 360 derece olması gerekiyor arkadaşlar. Peki A artı B eğer 160 ise 2A artı 2B 160'ın iki katı olan 320 olmalı. 360'tan çıkartırsak X açısını kaç derece buluruz arkadaşlar? 40 derece buluruz. Demek ki bizim aradığımız X açısı kaç dereceymiş arkadaşlar? 40 dereceymiş. Evet sevgili gençler, umarım anlaşılıyordur. Anlaşılmayan bir nokta olursa hemen mesaj kısmından bana bilgi verebilirsiniz arkadaşlar. Evet, devam edelim arkadaşlar. Gene bununla ilgili önemli örnekler arkadaşlar. Bu sefer şöyle bir soru alalım arkadaşlar. Gene ikizkenarla alakalı. Evet, A, B, C, D. Gene AB eşittir AC, o da eşittir AD olsun arkadaşlar. Bize şuradaki açı 15 derece verilsin arkadaşlar. Şuradaki x açısı kaç diye sorulsun. Evet, gene ikizkenarlar var. İkizkenar olunca ne yapıyorduk arkadaşlar? Tarıyorduk. Tarayalım. Demek ki şurası AB eşitmiş kime? AC. O da eşitmiş kime? AD sevgili gençler. Şimdi 3 tane ikizkenarımız var aslında burada. Bu ikizkenarların taban açılarını tek tek isimlendirelim arkadaşlar. Önce ABD üçgeninin şu açısına x dersek şu açıda ne olmak zorunda arkadaşlar? X olmak zorunda. Sonra ABC üçgenine bakın arkadaşlar. B açısı x artı 15. O halde bu açıda nedir? X artı 15'tir sevgili arkadaşlar. Peki şu taradığım açıyı kontrol ederseniz bu açı şuraya F diyelim. FBC'nin bir dış açısıdır. Bir dış açı neye eşit arkadaşlar? Diğer iki iç açının toplamı. Yani x artı 15 ile 15'i topladık. Burası ne yaptı? X artı 30. Peki bu x artı 30 aynı zamanda ADF üçgeninin, yani şunun bir dış açısını, evet dış açısı. O halde x ile şuraya A diyelim biz. Karışmasın birbirine arkadaşlar.
X ile A'nın toplamı ne eşit olmalı? X artı 30'a. O zaman yazalım. X artı A eşittir X artı 30. Arkadaşlar burada X'ler gider. A kaç olur arkadaşlar? 30 olur. Demek ki aradığımız açı kaç dereceymiş arkadaşlar? 30 dereceymiş. Ve dikkatinizi bir şey çekmiş olması gerekiyor. Aslında üçgende açı deyince bolca karşımıza ne çıkıyormuş arkadaşlar? İkizkenar üçgenler çıkıyormuş sevgili gençler. Devam edelim. Şimdi gelelim ikizkenar üçgen oluşturmanın yolu. Adam her seferinde bize ikizkenar üçgen vermeyecek arkadaşlar. Birçok kez bize çizdi. Burada ikizkenarın bazı temel özelliklerini bilelim o zaman. Neymiş bu temel özellikler arkadaşlar? Arkadaşlar ikizkenar üçgenin en önemli özelliği, siz tepeden dik indiğiniz zaman hem açıortay hem de kenarortay olur arkadaşlar. Bir ABC üçgenini düşünelim. AC ile eğer AB birbirine eşitse arkadaşlar, biz tepeden dik indiğimiz zaman, tepe derken şu A'dan aşağıya dik inersek arkadaşlar, bu yükseklik hem açıortaydır hem de kenarortaydır. Yani hem taban ikiye bölünür, şuna H diyelim, hem de yukarıdaki açı ne olur arkadaşlar? İkiye bölünür. Ha, demek ki bizim için önemli bilgi var arkadaşlar. Şunu unutmayın, yak. Bu ne demek oluyor? Yak, Y dediğimiz şey yüksekliktir arkadaşlar. A dediğimiz şey açıortaydır. K dediğimiz şey ise arkadaşlar kenar ortaydır. Evet, şimdi hocam bu ne oluyor? Ne işe yarıyor? Arkadaşlar herhangi bir üçgende bu yak ile gösterdiğim, yani yükseklik, açıortay, kenar ortaydan herhangi ikisi aynı doğru ise o üçgen ikizkenar üçgendir arkadaşlar. Herhangi ikisi aynı doğru ise, yani şu. Adam şöyle bir ABC üçgeni versin bize arkadaşlar. Şunu çeksin, desin ki bu kenar ortay, aynı zamanda açıortay. Ne oldu arkadaşlar? Bu hem kenar ortay oldu hem de açıortay oldu, değil mi? O halde bu ikisi varsa kesinlikle üçüncüsü de olmalı. Yani bu ne olmalı aynı zamanda? Yükseklik de olmalı. Siz işaretliyorsunuz. O halde bu nedir? Bir ikizkenar üçgendir diyorsunuz arkadaşlar. Veya şöyle düşünelim gene arkadaşlar. Gene bir üçgen alalım. A, B, C. Bu sefer buradan bir dik çekelim. Diyelim ki bu kenar ortay olsun. Şimdi CH'a bakalım. CH nedir arkadaşlar? Yükseklik mi? Yükseklik. Kenar ortay mı? Evet, kenar ortay. O halde ne olmalı? Bir de bu açıortay da olmalı. O halde bu ikisi eşittir. Açıortayın sağa solu nedir? Birbirine eşittir. Yani bu nedir? Bir ikizkenar üçgendir arkadaşlar. Şimdi ikizkenar üçgeni sorularda bu kadar sempatik vermeyebilirler arkadaşlar. Çoğu kez sizin oluşturmanız gerekecek. Mesela Şöyle bir şey düşünelim arkadaşlar. Sıkça karşımıza çıkacak kalıplardan biri. Bir ABC üçgeninde adam bir D noktası seçti, indirdi, buraya H dedi. Dedi ki CH ile BH birbirine eşit. Şimdi dikkat ederseniz arkadaşlar, burada iki üçgeni biz oluşturacağız arkadaşlar. Nasıl biz oluşturacağız? Şimdi D noktasından aşağı dik inmiş miyiz? İnmişiz. Bu nedir? Yüksekliktir. Aynı zamanda nedir? Kenar ortaydır. Eğer taban ikiye bölünmüşse kesinlikle D'yi bu ikiye bölünen BC'nin diğer ucuyla birleştiriyorum. O halde bu nedir? Bir ikizkenar üçgendir arkadaşlar. Veya şöyle alalım arkadaşlar. Şöyle bir şey olsun. Mesela şöyle burası 90. Burası ne? Açıortay olsun. Adam bunu birleştirsin. Evet, şimdi burada ikizkenarı nasıl oluşturacağız arkadaşlar? Dikkat ettiyseniz gene açıortay var mı? Var. Dik inmiş mi? Dik inmiş. O halde C'yi uzatalım. D'yi uzatalım. Bir F noktasında birleştirelim. O halde açıortay aynı zamanda yükseklik olduğuna göre, yani hem A hem K var. O zaman bu nedir arkadaşlar? Hem yüksekliktir, hem açıortaydır, hem de nedir arkadaşlar? Kenar ortaydır. O halde AF ile de kim eşit olmalı? AB birbirine eşit olmalı. Evet, ikizkenarı genelde onlar bu şekilde size çizdirtirler. Yoksa rastgele bir ikizkenarı kimse size vermez arkadaşlar. Şimdi bununla ilgili bazı örnekler çözeceğiz arkadaşlar. Şöyle bir örnek alalım. Evet. Diyelim ki A, B, C. Şurada D noktası olsun. D'den dik inelim. Buna H diyelim. Burayla bura, yani CH eşittir HB olsun. Bir de CD uzunluğuyla AB uzunluğu eşit olsun. CD eşittir AB. Evet, genelde böyle alakasız eşitlikler zaten verirler bize arkadaşlar. Bize bir açı verilsin arkadaşlar. Desin ki bu açı 20 derece olduğuna göre M, A, B, C açısı kaçtır sevgili arkadaşlar? Hatta buna biraz büyüteyim. Burası 20 olmasın. 40 olsun burası. Evet arkadaşlar. Şimdi az önce benim size bahsettiğim gibi burada yükseklik tabanı ikiye bölmüş. Kim? DH. Kimi ikiye bölmüş? CB'yi. O zaman B'yi de D ile birleştiriyorum. Diyorum ki bu hem açıortaydır. Bu nedir? Aynı zamanda ikizkenardır. Ve dikkat ettiyseniz burada bir ikizkenar daha olmuştu arkadaşlar. Şimdi alttaki CDB üçgenine bakarsak şu taban açısı 40. O halde şu B açısı ne olmalı arkadaşlar? 40 olmalı. 40, 40 daha 80, burası 100'dür. O halde her biri 50'ye 50'dir. Şimdi gelelim diğer üçgenimizin açısını kontrol edelim arkadaşlar. Şimdi burası 100 derece olduğuna göre şu yan taraf nedir arkadaşlar? 80 derecedir. Burada DB de AB eşit çıktığına göre o halde A açısı da nedir? Bu da 80 derecedir. 80 ile 80'i topladık, ne yaptı arkadaşlar? 160. O halde şu B açısı kaç derecedir arkadaşlar? 20 derecedir. Peki benden kimi istiyordu? ABC istiyordu. ABC 20 ile 40'ın toplamı nedir arkadaşlar? 60 derecedir. Demek ki bu açımız kaçmış arkadaşlar? 60 dereceymiş. Bir daha baştan özetliyorum bakın. Yükseklik tabanı ikiye böldüğümde kesinlikle ve kesinlikle aklımıza ne gelecek? İkizkenara gelecek arkadaşlar. CB ikiye bölündüğü için biz B'yi B ile birleştirdik. Dedik ki DB de DC ne olmalı? Eşit olmalı. Sonra karşımıza bir ikizkenar daha çıktı arkadaşlar. Evet, buna benzer bir örnek daha verelim sevgili gençler. Evet, bu seferki örneğimiz biraz tehlikeli olsun arkadaşlar. Şöyle. Sorumuz şu olsun arkadaşlar. A, B, C, D. Bu bir açıortay olsun arkadaşlar. Şurada 90 olsun. Buraya B diyelim. Buraya H diyelim. Ve AH ile arkadaşlar BD uzunluğu birbirine eşit olsun gençler. Ve şuradaki açımız 20 dereceyken hemen yanındaki açımız kaçtır diye soralım. Evet arkadaşlar, burada ikizkenar üçgeni bir tanesi açık görmeniz gerekiyor. Neresi arkadaşlar? Şu DC ile şu CA birbirine eşittir. Çünkü açıortay dik inmiş. Dik indiğine göre tabanı da ne yapmalı? İkiye bölmeli. O halde bu açı da nedir arkadaşlar? X'tir. Tabi bu işimize yaramıyor şimdilik. Bir de tersten arkadaşlar bir ikizkenar var. Neresi? Bakın. Şu HF doğrusu AD'yi ikiye böldüğüne göre arkadaşlar birleştirirsem o halde H HD'ye eşit olur. Bu da ikizkenar olur değil mi arkadaşlar? O halde bu açı 20 ise şu küçük açımız ne oluyor? O da 20 derece oluyor. Şimdi gelelim, bir ikizkenar daha çıktı. Kim? HD DB'ye eşit oldu. Peki arkadaşlar şu açı arkadaşlar. Farklı bir renk alayım. Şöyle gri alayım. Bu açı şu AHD'nin bir dış açısıdır. 20 ile 20'nin toplamı kaç yapar? 40. Demek ki bu açı 40. İkizkenar olduğuna göre bu açı ne? O da 40. 40 ile 40'ın topladık 80. O halde burası ne? 100. 100 ile 20'yi topladık 120. O halde burası nedir? 60'tır. Yani aradığımız açı kaç derece arkadaşlar? 60 derecedir sevgili gençler.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ikizkenar üçgenleri bolca bize ne yapıyorlar arkadaşlar? Çizdirtiyorlar. Şimdi biraz da üniversite sınavında nasıl soru soruyorlar bununla ilgili ona bakalım arkadaşlar. Şöyle bir örnek düşünelim gençler. Evet, A, B, C sıradan bir üçgen olsun arkadaşlar. Şöyle bir D doğrusu diyelim. Diyelim ki arkadaşlar, şurada E diyelim. A, B, E üçgeni, ABE üçgeni D doğrusu üzerine katlanınca A noktası, şuraya A üstü diyelim arkadaşlar. A noktası A üstü noktasına gelmektedir. A üstü noktası E noktası etrafında bir miktar döndürülüp A2 üstü elde ediliyor. Sorumuz şu olsun. Şu açı 50 derece ise M, A, A2 üstü, A üstü açısı kaç derece? Evet. Üniversite sınavında buna benzer sorular gelir. Yani gözünüz korkmasın, basit sorularda ama ilk defa karşılaştığınız için size garip gelebilir. Ne yapıyormuşuz arkadaşlar? ABE üçgenini D doğrusu üzerine katlayınca A noktası A üstü noktasına geliyormuş. Katlayalım. Katlamışız. Katlamada arkadaşlar bu buraya geliyor. Bu bunun üzerine geliyor. Bu da bunun üzerine geliyor. Bu 50 ise bu da 50 oluyor ve bu da ne oluyor? Açıortay oluyor değil mi arkadaşlar? Burada herhalde sıkıntı yok. Ha, şimdi gelelim ikinci kısma. İkinci kısımda ne diyoruz arkadaşlar? A üstü noktası E noktası etrafında bir miktar döndürülüp A2 üstü elde ediliyor. Evet, bunu bakın kalemi şöyle bıraktığımda arkadaşlar şunun etrafında bir miktar döndüreceğim. Bakın döndürmeyi şöyle şu şekilde yapayım. Evet arkadaşlar, şu döndürmeyi şöyle tutalım.
Evet, döndürmeyi şöyle yapalım arkadaşlar. Şu şekilde şuradan şöyle döndürelim. Şuralara bir yere gelsin. Kim? A2 üstü olsun. Döndürme olduğunda bu da buna eşit oluyor mu arkadaşlar?